Oo. Bak gel. Gel. Ay itin kokusunu aldı o. Şşş, gel. Gel bak. Gel. Karo. Gel bak gel gel gel. Gel la gel gel. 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 Gel.
Bu bundan çok iri olur değil mi? Bundan çok iri olur.
Karo. Gel. Yakınlaştırıyorsun değil mi? Hadi bir. Hadi bir. Gel.
Bırak. Gel. Ru gel. Yakınlaştırdın mı? Gel. Ru. Al, al. Az daha gel. Gel gel gel. Çek, çek, çek. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu benim kraliçelerimden biri. Alacahanlı Hanlı Karoğlu'nun kızı bu. Yaşı bayağı geçti. üç senedir ki biz de şu an. En iyini alak diye çabalıyor ama bir türlü alamadık. Alana kadar da çabalayacağım. Çünkü bu hayvanlar kaybolup gitmesin diye uğraşıyor. Derdimiz o. Soy devam etsin. Bunu Karo'yla işleyeceğim. Allah nasip ederse. Gel Karo. Arkadaşlar dişileri tek tek tanıt demişlerdi. Ben normalde dişileri pek videoya almıyorum. Bugün birkaç tanesinin videosunu çekeceğim size. Şimdi şu dişiyle Karo çiftleştiğinde bunlardan bozuk yavru çıkmaz. Ama Karo'yu farklı dişilere, bilmediğin dişilere vurursan illaki altından sıkıntılı yavrular çıkar. Ama böyle dişilerle eşlersen bozuk yavru çıkarmazsın. Bilinçli eşleştirme dediğimiz bu. Bunların altından çıkanlar direkt hep hanlı olacak. İnşallah. Bu kangal tarif ediyorlar ya, bakın her tarafına bakın. Kafasına, ağzına, postuna, kuyruğuna, iskeletine. Her tarafı iyi. Sadece biraz boyu ufak. O da onun güzelliği olsun. Karo onu tamamlar. Evet.
Genelde köpeklerim çoğu yaşlı. Genç köpeğim yok. Yani bu bunlar artık kim tarihi eser mi diyorlar, antika mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Bu değerlerimiz yok olmasın diye biz bunları üretmeye çalışıyoruz. İnşallah yavrusunu alır bir düzüne, kızını, oğlunu dizerik buraya. Derdimiz o. Seven dostlarına veririk. Benim amacım sadece ticari kaygı değil arkadaşlar. Şunu çek hele şunu. Gel. Gel bana yanıma gel. Gel. Gel bana gel. Aru. Ot. Aru. Gel bana. Gel lan. Şşş. Nereye bakıyor? Gene derdi orada bak bak. Bak. Neymiş o? Neymiş o? Neymiş? Neymiş o? Gel. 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 Hadi yaklaş. Siz tahmin edin şu ikisinden neler çıkar. Yani beni bırakın.
Çocukların var ya sana.
Şimdi Karo gibi itim var. Ben buraya on tane genç dişi de bağlarım. Çeker cayır cayır enik satarım istediğim paralara.
Ondan almış ya, bir tanesi de.
Yani başkasının elinde olsa o şekil onu yapar.
Buldu biliyor musun?
Yıllardır bakın Karo'nun kaç tane eniği var. Sayılıdır üç beş. Yani bir elin beş parmağı kadardır. Çünkü her köpekle eşleştirmiyorum. Olduğu kadarı bana yeter.
İşimize gördün mü gel ben seyret.
Arkadaşlar bu da bir tarafı kurtçunun itlerinden, bir tarafı yine bizim itlerden, hanlılardan. Şu arkadaki erkek eniğin annesi bu. Hanlının. O diğer ee, boğuşan yavruların da annesi, dişi yavruların. Onları büyütmek nasip olmadı. Yavrular öldü. İnşallah tekrardan yavrusunu alacak. Bu sistemde, bu boyda, yani böyle düzgün, bu kadar kaliteli dişi bulmak çok zor. Hiçbir yerinde kusuru olmayan bir dişi bu. İsmi Ceylan. Kulakları kendine yakışıyor, kesmiyorum o yüzden. Her köpeğin kulağı böyle yakışmaz kendine. Yani bir baksan seksen beş santime yakın bir dişi.
Bunlar hep Karo'nun dişileri. Başka köpeğe çekmiyorum bunları. Bunları özellikle Karo için seçtim. Burak ekrana bak, görüyor musun? Uyuma uyuma.
Görünüyor abi. Uyuma değil. Ben sabitliyorum abi böyle.
Bilmiyorum. Kışım. Bu da en az beş yaşında var bu dişim. Yine kusursuz bir dişi. Her tarafına bakın. Eksiği olmayan bir dişi. Hem de iriliğine rağmen. Bundan Karo'yu bir tık daha ileriye taşıyacak inşallah. Ceylan. Kışım. Bunun o soyu kurtçunun itleri dedim, itler de çok kurtçu itlerdi. Yani bilindik tanınmış itler. Bir taraftan yine hanlı dedim. Dişileri özenle seçiyorum ki arkadaşlar kaliteli yavrular devam etsin. Gel. Karo. O kadar da sefildir yani. Mazlumdur. Ama dışarıdan bir şey gördün mü de Azrail kesilir. Yoksa öyle bir karakter var, çocuğunuzu salın. Üç gün aç bırakın, gelir ağzından ekmeğini alır. Şu. Dönme. Kafanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Kafayı yakınlaştır hele bir kafayı.
Buna kızıyor mu itlere?
Hı?
İtlere kızıyor mu?
Bu mu?
Evet.
Yani bir kulak bu kadar köpeğe yakışmaz.
Sen ne diyorsun?
O yüzden kulaklarını almıyorum.
Adamlar nasıl yaparlar?
Uzaklaştırıyorum.
Buna da iyi yani.
Hı?
Şu kancık olur.
Köpekçiysen derdin bu olmalı. Yani
Yandan iyi.
Hı?
e, ben her köpekle eşleştireyim. Tek enik satılsın da e, ben para kazanayım da ne olursa olsun değil. Köpekçilik öyle bir şey değil. Köpekçilik bunları çoğaltmak, bunları korumak, bunların soyunu devam ettirmek. Arkadaşlar bu da Duman. Tarzan'ın kızı. Evet.
Çok kötü yapıyor.
Evet. Bu benim Tarzan'ın, ölen Tarzan'ın kızı. Ejder'in babası Tarzan'ın kızı. Yani Orkan'ın torunu. Dur. Bu biraz çok besili. Zilliyi zayıflatamıyorum. Gel. Dur. Gel baba. Durmuyorsun da. Dur şerefsiz.
Bu da yine altı yedi yaşında var dişim. Düştü mü? Bunu da karo oynan en iyini alım diye getirdim. Bak yine el vermeye çalışıyor bak. Kızan olsun diye bekliyor. Geçen kızan oluyor zannettik. Karoya kokladık dedik, karoya çöktü. Erkeğe bile tahammülü yok bunun.
Suyun, suyun içinde, denizin içinde, suyların
Evet. Bu benim ölen dumanla Tarzan'ın kızı bu. Öyle asil, öyle karakterli ki bu. Bak bak bak. Ne oldu, üstümü batırdın şimdi. He? He? Böyle karakterli bir it zor gelir. He, he.
Var. Pişt, pişt, pişt. Hadi kızım.
Var. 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 Bir kere yavrulasan yeter bu adam, bir kere. Bunların hiçbiri sıradan bir kancık değil. Hepsi özenle seçilmiş özelliklerin yavruları. Yani arkadaşlar diyor ki illa bana şu dişiden, şu dişiden yavru olsun, şu dişiden. Arkadaşlar hepsi birbirinden özel köpek bunlar. Yani beslediğim köpeklerin içinde sıradan bir dişi yoktur. Hepsi birbirinden kaliteli köpekler. Tamam tamam. Bundan çıkan yavru da aynı olur. Ceylan'dan çıkan yavru da aynı olur. O birinden çıkan yavru da aynı olur. Zaten hepsinin babası Karo olacak. Başka köpeğim yok. Evet.
İşte sen de ağzına akıl gibi.
Bunda da amma döş var, kasa gibi. Ne? Neymiş ya? Ne? He. Gel.
Ne?
Al. Al, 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 al. Al. Herkesin köpeğe kızan oldu, benimkiler daha yerinde sayıyor. Senede bir yavru alabilirsem alıyorum bunlardan, yoksa zor. Aldığım yavruların da zaten beş tanesi yavruluysa iki üç tanesi anca yaşıyor. İyi köpeğe üretmek çok zor mesela. Başkası olsa bunları da beslemez bile ne. Yavru alamıyor diye. Çünkü dertleri soy takip etmek değil.
Kızım, kızım. Kızım. Bunun yanından Karo'yu uzaklaştırdım. Bu direkt Karo'ya çöküyor. O yüzden Karo ileride bağlı. Namussuz orada kaldı. Al. Al. Karayı.
O düşürür ha.
Bunu tutmayacağım zaten. Bu beni götürür. Arkadaşlar bunu ben tutmuyorum. Bu beni götürür. Bu çok hareketli. Bu Karayel. Bunun bir tarafı e, panter. Bir tarafı e, Muş Varton'un itlerinden. Kurtçu itler var orada onlardan. Bu da bu sene geldi bana. Karo'yla panterleri de devam ettirek dedim. Eski şu e, sallı, iri, yüksek panterleri bundan çıkarak dedim. O yüzden getirdim. Çünkü onlar da çok özel köpeklerdi. Kim ne derse desin. Bir numaralı köpeklerdi. Vay meydanda bu olmuş, vay şurada bu olmuş. Bu köpeklerin yeri meydan değil. Bu köpeklerin işi dağda davar. O meydandaki köpekler bunların eline dağda düşerse vay haline. Bundan da panterleri devam ettirecek inşallah. Eski panterleri. Son zamanda o öyle böyle e, kara olup da her köpeğe panter diyorlar. Bunlar onlardan değil. Gel, gel gel. Bu davardaydı şimdiye kadar. Davarda büyüdü. Bu da çok kurtçu bir dişi. Sağ olsun arkadaşım beni kırmadı. Bana verdi bunu damızlık olarak. Getirdim. Karo için üreteceğiz. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi? Bunu da bir çiftleştirdim. Bu da tutmadı, yavrulamadı. Çiftleştirmede sorun yaşıyor. Çok sert, erkeğe koymuyor. Bu sefer nasıl yapacağız bilmiyoruz. Ama bir şekilde en iyini almaya çalışıyoruz. Bana bak, bana bak. Karo'yu serbest bırak. Şşt, şşt. Bilmiş kızı. Hani kızı? Emmi görünüyor net değil mi?
Hele orada duruyor.
Olduğun yerde duracak.
Gel Harun gel. Gel bak gel gel. Bak gel yanıma doğru gel. Gel. Harun gel. Az beri gel.
Bırak ipe dolaştırma.
Ya ya. Gel. Harun. Gel gel. Hatunum burada, sen buna alışkınsın, az gezmedin bundan gel. Manken gibi bir şeysin sen de, manken manken. Manken gibi bir şeysin. Hem yaklaş. Ha. Ha. Hadi. Gel. Harun gel bak. Gel. Gel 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 la gel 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 la. Şşş. Gel.
Köpek gibi tutaydı ya.
Bak. Duruyor birden pat kapar.
Niye böyle?
İyi çektin.
Bunlardan çıkan en iyi de düşünemiyorum. Böyle hem iri, hem sallı, hem kitap gibi itler çıkar. Bunların önünden hiçbir şey kaçamaz. Sadece kaçana değer. Uçana da hükmeder bunlar, uçana. Değil mi? Gel. Adamlar köpeğine panter demekten korkar olmuş artık ya. Biri gelip de bunlara kırma diyecek diye. Sen itini biliyorsan kim ne derse desin. Ben bunları üretim, benim gözümü gönlümü doyursun, bana yeter. Kim ne derse desin. Dağa bıraktığında istediğini yapıyorsa it odur. Bizim meydanda şurada burada işimiz yok. Bizim işimiz bu hayvanları yok etmemek, devam ettirmek. Şunu gel beri gel.
Yerine koy, yerine. De. Ya mutsuz bırak ki bir video çekek ya.
Ercan.
Gel kızım, gel. Bağlı bağlı gel gel. Bu da bozgancığım.
O da bağlı.
Yılan gibidir yılan. Dağda bu uçuyor böyle, sünüyor.
Yusuf.
İşlerinde en genç olanı bu. Ne? Dur. Karo. Tamam. Karo git.
Gel Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bağlı değil mi ipler bütün mi?
Bu da çok kaliteli. Çita gibi bildiğim bir fiziğe sahip. Gel.
Hoş buldum. Sen iyisin.
Vallahi ne bileyim, titrersin çekildi.
Aha.
Oo maşallah. Maşallah.
Elif bak dede.
Hepsini kızan olsun diye bekliyor arkadaşlar. İnşallah olurlar.
Erkek gelmiş.
Bunlardan size enik vereceğim. Normalde bu kadar köpeğe bakmam da işte. Soyları devam etsin dert olsun. Git abi. Karo git.
Tosun sen mi geldin?
Aha dede.
Hani senin miniklerin hani? Miniklerin ne olmuş senin?
Kızım, kızım, kızım.
Evet o da dede.
Kuzum. Kızım. Hadi.
Tamam gideceğiz bak babalara bak gideceğiz.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Zaten fazla köpeğim yoktur. iki üç tane daha var. Yoruldum, yeter. Hoşça kal. <laughs> Yusuf hoş geldin Yusuf.
Hoş.